Ben Ela, bugün sizlerle beraber öğretmen simülatörü oynuyoruz. Tabii kız seçerim. Başlamak için dokun. Hangi hayvan pembe renklidir? Yanlış. Flamingo doğru tabii. Niye ilk başlarda gösteriyorlar ya? LOL ne anlama gelir ben de bilmiyorum bu arada. LOL ne anlama gelir? İlginç. Karadara. Kaç saattir bir şey bulamıyorum. Bir şey o yüzden Ekin burada. O yüzden şu anda şeydir. Ekin ya. Ben bir dakika videoyu tut. Evet arkadaşlar. Yine geçelim oyunumuza. Başlamak için dokun. Domuz. Yanlış. Su aygırı yanlış. İnek yanlış. Aferin. Canım benim, sıfır aldım. Oh. Şimdi yanlış. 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 Koyun yanlış. Aslan yanlış. Zil çaldı canlarım. Şimdi bakalım şimdi ne çıkacak. Ha, koridor şeyin başlamak için dokun. İş almayalım ya. Ya normal bir oynayalım, bana bunlar şey diyor. Yahu ters yemek hadi. Spor yemek iş. İşi ben kabul etmeyelim. Ya. Tamam.
Hayır yani. Niye şey olmuyor? Ama ben size sormaya çalışıyorum şu anda. Yemek, spor. Neyse. Çarpıya basıyorum. Ben 2 dakika bunu ablama sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, başardım. Küçük. Hadi bir tekte. Oh tekte. Bu da tekte. Yok ya. Keskin değil mi? <laughs> Koridorları gözetleyelim. Hey. Kantin rahatsızlığı yarattı. Evet, her zaman. Hepsi reklamlı olduğu için. Aşkım. Kedim şey oldu. Ay. Hapşırdım. Şu an bu oyunda değilim ki. Başlamak için dokunalım. Bakalım. Birlikte akşam yemeği. Oh, güzel. Yok ya, yanlış yaptım ya. <sighs> Eğlenecek bir çift çiz. Resim dersindeyiz. Otobüste binen. Otobüs diyor. Bura uçak yani. Gördüğünüz gibi o yüzden. Maalesef. Yüzmeyi öğrenen bir çocuk çiz. Zil çaldı. Hemen bakalım. Ya.
Hemen bir iki dakika videoyu. Evet arkadaşlar, Emir bana simit verdi. Hemen şimdi kalemleri. Onun üstüne abi yeri bul.
Ama anne doymadı. Ama yok yok. O yüzden bir şey yemedim. Anne eline sağlık.
Basılmıyor. Tamam bak. Ne oynuyorum?
Seslenebilirim.
Hı hı.
Video mu bu çekiyor?
Evet.
Aa, yükledi.
Hı?
İndirdi. Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ben gidiyorum. 15 dakika olunca haber veririz.
Hı.
Tamam. Gel benim yanıma.
Üç ilacı bulundu. <laughs> Çok saçma. Sapık sapık oyunlar. Bilmiyorum. Neyse.
Hilecileri bulduk. Nasıl kıyafet çıktıysa. Tahta silme. Nereye basıyorduk ya? İnşallah bakalım. Tahtayı hemen temizliyoruz şimdi. Yine pisletmişler ya. Bozat, AMF falan. Tahtayı silince ben. Bakalım. Fasulye. Evet. Pastırma. Soğan yanlış. İşte olabilir. Yanlış, yanlış, yanlış. Bu taco yani. Kavun yanlış, patates yanlış, elma yanlış. Yanlıştı. O patates mi? Çilek yanlış, armut doğru, elma yanlış, karpuz. <clears throat> İki sınav doğru notlandırıldı. <sighs> Şimdi reklam izleyelim. Şu anda. Hilecileri alalım bakalım. Çık dışarı hemen müdürün odasına. Bura özel okul mu ne? Herkes kopya çektiğinde şeye gidiyor müdüre.
Bakalım, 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 bakalım. En öndekiler benim şeyimde zaten. Niye çekildi? Bak bu da sanki bakışıyorlar gibi. Bu da çekecekti çünkü. Çık dışarı. Üç hileci yakalandı. Topla. Yok ya. Al. Pizza ready. Hadi. Hı. Artık bitsin. Sonuna kadar yapalım mı? Birazcık yapabilirim çünkü. Hı. 10 TL topladık. Yine kalem. Hı. Çok küçük yapıyorum. Yeter onlara o. <laughs> Oy kedim geldi yanıma. Kim? Hileci. Onları bulacağım. Bir de arkada ya. Çık dışarı hemen. Sen mi yapacaksın? Kız yaptım.
Bir de en öndeki kız. Çık dışarı. Toplayalım. Ne yapacak acaba? Dünyanın en kötü oyunu. Son turumuz olsun bu da. Son tur. Bilim kurgu filminden bir karakter. Bence yanlış. Kötü notun ama. Ya ne yapıyorsunuz yapın ya. Süper Kahraman filminden bir karakter. Bak işte bu doğru. Artık altını çizeceğim. Komedi TV. Tam bir TV'den sadece. Evet, adı Muç. Yanlış. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimiz bu kadardı. Partlar da gelecek. Bye bye.